Devam ediyoruz. Arka planda Rusya-Ukrayna savaşını konuşmaya, NATO'yu konuşmaya. Şimdi e, Rusya'ya silah ihraç eden ülkeleri konuşacağız. Şimdi pek çok ülke Rusya'ya karşı tavır aldı, yaptırımlar yapma açıklama, yaptırımlar yapıyorlar, açıklamalar var peş peşe ama bütün bunlar yapılırken de Rusya'yı aslında silahlandıran ülkeler kimler? Onları konuşacağız. Şimdi arkadaşlarımızı göndersinler. Kemal Hocam lütfeder misiniz bize? Ee, Ukrayna-Rusya savaşında işte Rusya'nın çok büyük bir e, silah üstünlüğü olduğunu zaten biliyoruz. Hocalarım, buyurun hocam. Şimdi fakat iki bin on beş iki bin yirmi yılları arasında Rusya'ya yapılan silah ihracatı Almanya'nın yüz yirmi bir nokta sekiz milyon avro Rusya'ya silah sattığı ifade ediliyor. Bir defa ben bu barkoyu arkadaşlarımız hazırlarken, yani arkadaşlarım açısından dedim ki hani Almanya'nın bu kadar silah satacak silahı var mı dedim. Var mı o kadar silahı? Yani ne satar mesela Almanya Rusya'ya?
Vardır tabii. Bulgaristan'ın var mı asıl?
Ya şöyle yapalım isterseniz. Bakın rakamlar çok net.
Hı hı.
Çok net. Dünyayı ben genellikle ikiye bölüyorum. Barış seven ülkeler, savaş seven ülkeler diye.
Mesela Çekya'nın çok kuvvetliydi silahları.
Şimdi savaş seven ülkeler neden savaşı sever?
Çekoslovakya falan. O Bulgaristan'dan daha
Bir, silah üretirler.
Silah ticaretinden dolayı.
İki, enerji kaynağı üretirler. Çünkü silah fiyatları yükselir, enerji fiyatları da yükselir. Şimdi bu tabloda Almanya bir silah üreticisi ülke. Çok çeşitli çapta ve cinste silahlar üretebiliyor. Amerika bir numara. Çok cins, high tech hatta şeyler, silahlar üretilebiliyor. Rusya da silah üretiyor.
Evet.
Aynı zamanda enerji üretiyor. Dolayısıyla mesela Japonya savaşı pek sevmez. Çünkü elektronik cihazları savaşta kim, kimse almaz. Arabaları kimse almaz. E, dolayısıyla savaşı seven ülkeler kapsamına baktığımız zaman ticareti tamamen silah üzerine ve enerji üzerine inşa edilen ülkeler. Fransa'da, Almanya'da bu tablonun içerisindeki ülkeler, tabii şu Bulgaristan e, ya da Çekya gibi ülkeleri, belki Avusturya'yı belki katabiliriz bu kategoriye. Bu tür ülkeler çok fazla yüksek teknoloji silahlar satmazlar, üretemezler ama Almanya örneğin, Fransa örneğin çok ciddi miktarda silah üreten ülkeler kapsamında değerlendirmek lazım.
Hı hı. Şimdi
Bir de şunu bir ifade edeyim isterseniz. E, zannedersem birkaç sene önce, iki sene önce Savunma Bakanları toplantısı esnasında Almanya ve Fransa Savunma Bakanları Amerika Birleşik Devletleri'nden Avrupa Birliği üyelerinin silah teminini eleştirdiler. Dediler ki buradaki şu andaki Almanya'ya, daha doğrusu Amerika'ya bağımlı olan silah temini ileride Avrupa Birliği'nin başına dert açacak demişti.
Ve dolayısıyla herkes Avrupa üyeleri kurumsal bir yapı diye düşünelim şeyi, politik bir yapı olarak düşünelim Avrupa Birliği'ni. Kendi silahını üretmesi, kendi savunma teknolojilerini üretmesi konusunda aslında bir çekince koymuşlardı o dönem içerisinde. Onun için Avrupa Birliği üyeleri de artık Amerika'ya silahla ya da başka bir takım yüksek teknoloji ürünlerle bağımlı olmak istemiyor.
Hmm.
Amerika da bunu biliyor. Bunu bildiği için de bu savaşta Amerikasız bir çözüm olmayacağını da ortaya koymuş durumda.
Evet.
Ve bunu Avrupa'da anlamış durumda şu anda. Çünkü Avrupa Birliği'nin şu anda ekonomik üstünlük haricinde fiziksel bir gücü, kuvveti yok. Ama yine de silah üretiyor. Yine de yüksek teknoloji savunma ürünleri üretiyor.
Şimdi bütün Avrupa'yı toplasanız, Almanya'yı, Fransa'yı, İtalya'yı, diğer silah üretici Avrupaları toplasanız kendi kendilerine yetebilecek yüksek düzeyli silahlara sahip değiller mi? Yani illa Amerika'dan mı temin etmek zorundalar bu konuda?
Ama eski alışkanlıklar, eski anlaşmalar var.
Hayır, tamam. Onları sormuyorum. Ben sadece kabiliyet olarak soruyorum.
Dolayısıyla evet,
Yani Avrupa...
Avrupa Birliği, Avrupa Birliği'nin her birinin üyesi olarak değerlendirdiğimiz zaman, üyeler açısından baktığımız zaman aslında bir Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı bir Avrupa ordusuna dönüşse belki de her bir üyenin katkısı Amerika Birleşik Devletleri'nden silah bağımlılığını ortadan kaldıracak.
Hı hı. Hı, onu öğrenmek istiyorum.
Evet, kaldıracak. Çok net.
Yani Avrupa Birliği kendi aralarındaki yapacağı alışverişle, işte Fransa'dan alacağı Rafale füze, şeyle, savaş uçaklarıyla ya da işte Almanya'nın ürettiği herhangi bir füzeyle, yani toplamda kendi içlerindeki alışverişle Amerika'ya bağımlı olmadan kendi güvenliklerini sağlayabilirler.
Çok net kaldır. En azından silahlanabilirler.
Hı.
O silahların elbette ki bir teşkilata dahil olması gerekiyor. Bir Avrupa ordusunun kurulması gerekiyor. Şimdi Avrupa ordusunun kurulması için e, ne gerekiyor? Bir defa bir Avrupa komutanlığı gerekiyor.
Evet.
Yüksek komutanlığı gerekiyor. Avrupa Komisyonu gibi, Avrupa Parlamentosu gibi Avrupa üst çatının içerisinde olan devlet organlarının içinde bir Avrupa Ordu Komutanlığı olacak ki bütün bu silahlar bu yapıya teslim edilsin. Şu anda o yapı yok. Neden yok? Çünkü NATO var. Avrupa Birliği Güvenlik e, Teşkilatı, İşbirliği Teşkilatı daha doğrusu e, yapılan mutabakatla, NATO ile yapılan mutabakatla e, duplikasyonu yani tekrarlanmayı engellemeye çalışıyorlar. Avrupa Birliği yeni bir yetenek kazanmak için NATO ile mutabakat sağlaması gerekiyor. NATO'da varsa eğer bu yetenek Avrupa Birliği'nin olmasına gerek yok dendi.
Evet.
Bu ne demektir? NATO zaten kendi yetenekleriyle arzu etse, politik arka plandaki kararlar çıksa, B M ile uyumlu bir çalışma yapmış olsa aslında Avrupa Birliği'nin bir orduya ihtiyacı yok. Ama şu anda NATO'yu çıkın Avrupa Birliği'nden, geriye hiçbir şey kalmıyor. Avrupa kıtasının Tam güvenliği, kıta olarak güvenliği NATO tarafından sağlanıyor.
Hı.
Bunun dışında Polit Amerika Birleşik Devletleri temel tedarikçi.
Ki o da Amerika Birleşik Devletleri. Onun, bir, onun da vardı barkosu arkadaşlar. Onu da bir gönderseniz ya bir taraftan onu da bir hızlı bir şekilde bakalım. Hayır hayır, e, NATO'ya katkı yapan ülkeler barkomuz vardı bir tane.
Evet.
İşte Türkiye'nin ikinci sırada olduğu ülkelerin e, katkıları. Bu da çok önemli. Hocam değinmişken onu da anlatalım.
Olur. Şimdi şöyle, evet.
Amerika Birleşik Devletleri yoksa bir şeye yaramıyor NATO.
Yani rakamları biraz önce verdik. Tekrar etmemize gerek yok.
Bakın bu.
Yani evet. Şimdi bakın zaten şu alttaki İzlanda'nın ordusu yok zaten. Tamamen temsil e, açısından orada.
Romanya.
E, dolayısıyla Romanya'nın kat ordusu var ama katkısı çok neredeyse yok denecek kadar az.
Hı hı hı.
Şimdi bu tabloda e, bunlar tabii e, bakıyorsunuz bütçeye olan katkılar var. Bütçeye olan katkılarda biraz önce söyledim, Avrupa Birliği'nin yüzde yirmiler civarında, Amerika Birleşik Devletleri yetmiş yetmiş beş bandında, geri kalan dilimleri de diğer ülkeler paylaşmış durumda.
Evet. Evet.
Aslında bu anlamda da Türkiye altıncı sırada. Bütçe yükünün paylaşılması konusunda. Ama her şey NATO'ya katkı, bütçe katkısı demek değil. Harekatları olan katkısı açısından Türkiye ikinci sırada. Yani sadece personel miktarı olarak bakmayalım buna.
Evet.
Hatta e, NATO'ya katkı değil, Türkiye'nin uluslararası güvenlik mimarisine katkısını konuşmak lazım. NATO'dan bağımsız. NATO'yu kullanarak içinde olduğu için o eksenin elbette ki NATO adına yapıyor bu işleri. Ama bakın on bir ayrı yerde, dünya çapından bahsediyor, küresel anlamda on bir noktada Türkiye'nin askerleri görevli şu anda. Ve bu mimariye katkı sağlıyor. Tek tek gidelim isterseniz. Bakın Balkanlara bakalım.
Evet, hızlı bir şekilde geçebiliriz.
Balkanlara bakalım. Balkanlarda e, Bosna Hersek'te Althea var şu anda. Avrupa Birliği komuta ediyor o gruba.
Hı hı.
Eskiden NATO'ydu. Orada bir gücümüz var. Rakamlara gerek yok. E, yine aşağıya Kosova var. Kosova'da çok önemli bir güç Türkiye şu anda NATO içerisinde. E, ne vardı bir de bir şey var. E, Birleşmiş Milletler e, Kosova misyonu var. Orada da görevli personelimiz var bizim.
Hı hı.
Balkanlarda tam anlamıyla katkı sağlıyoruz güvenlik mimarisine. Devam edin Kafkaslara. Kafkaslar'da da aynı şekilde. Gürcistan'da, Gürcistan hava gücünü Türkiye destekliyor. Hava gücünün oluşması.
Evet. Hocam özür dilerim, bir son dakika bilgisi var şu an ekranlara yansıyor. Rusya anlatıyor. Diyor ki Rusya savaşı dokuz Mayıs'ta bitirmek istiyor. Bunu Ukrayna açıklıyor. Rusya birliklerine savaşın dokuz Mayıs'a kadar bitiril, bitirin talimatı vermiş. Bu da çok önemli bir son dakika bilgisi olarak geldi.
Ya şu zamanla ilgili konular gerçekten çok spekülatif konular.
Rusya.
Ee, Ukrayna'nın herhalde ortaya koyduğu bir tarih bu, anladığım kadarıyla son dakika bilgisinden. Bu şu demek olabilir, o tarihe kadar diplomasi ya da müzakerelerle ilgili bir çalışma yapılacaktır ki ancak savaş biter. Savaşın bitmesi ne demek bir de?
Geçici ateşkes yapılacaktır büyük ihtimalle.
Evet.
Bu savaşı bitirmez.
Evet. Evet.
Sonra kalıcı ateşkes antlaşması yapılacaktır. O da bitirmez.
Evet.
Kalıcı barış antlaşması bitirir. dokuz Mayıs çok erken o tarih için.
Evet. Bunu diğer konuklarıma da sormak isterim. Hocam biz devam edeceğiz ama Özgür,
Ben onu şey söyleyeyim. dokuz Mayıs'ın psikolojik bir önemi var.
tam onu soracaktım ben.
Ha, Nazi Almanyası şimdi otuz Nisan'da Hitler intihar etti.
Nazi Almanyası meselesi değil mi? Evet.
Göring e, Führerliğe talipti, Hava Kuvvetleri Komutanı, ona vermedi. Amiral Dönitz'e, Deniz Kuvvetleri Komutanı'na vasiyet etti. O Alman, şey, Rus askerleri Berlin'e girmişti.
Hı hı.
Sonuna kadar mücadele, bir hafta iki dayandı. yedi Mayıs'ta Dönitz İngiliz ve Amerikalılara teslim oldu. Almanlara, daha Ruslara teslim olmadı.
Evet.
altı yüz bin Rus askerini öldürdüler bir haftada Berlin'de Almanlar. Kendi Hitler'leri, Führerleri ölmüş. Ona rağmen savaştılar. Bunu Stalin kabul etmedi. Dedi ki hayır, bana da teslim olacak. dokuz Mayıs'ta nihai kıta Avrupa'sında savaş bitti. Şimdi o dokuz Mayıs şey, bütün eski Sovyet coğrafyalarında Azerbaycan'da, Türkmenistan'da Victory Day, Zafer Günü diye kutlanır.
Hı hı.
Ama Avrupa'da, Fransa dahil, yani savaşı kazanmış olan ülkelerde bile Avrupa Günü, Avrupa'nın milli günü olarak, yani o kötü hatıraları canlandırmasın diye. Avrupa Günü dokuz Mayıs Avrupa'nın milli bayramı.
Evet.
Ama Sovyet coğrafyasında eski onlarda Zafer Günü. Şimdi o zafer, mesela dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli Schuman Deklarasyonu'nun ilanı, Avrupa Kömür Çelik Topluluğu'nun kuruluşu. Demin bahsettiğim dokuz Mayıs elli beş Federal Almanya'nın NATO'ya girişi. O dokuz Mayıs çok şeydir, Ruslar için çok önemlidir. Milli günü, Zafer Bayramı'dır.
Tamam. Ama burada
Ama sürmez yani dokuz Mayıs'a kadar bu savaşı sürdürecek kapasitesi kalmadı Rusya'nın.
tam da onu so- onu soracağım şimdi. Onu da şimdi soracağım. Diyor ki Ukrayna, Rusya birliklerine savaşı dokuz Mayıs'a kadar bitirin talimatı verdi diyor. Şimdi bu bitirin talimat çok önemli. Bir, yani alacağımızı alalım, Ukrayna'yı, işte Kiev'i mi e, işgal edeceğiz, yoksa işte her alacağımız yerleri alalım bitirelim mi, yoksa yani nedir burada bitirelim talimatı çok önemli. Özgür Hocam siz ne dersiniz bununla ilgili?
Şimdi şöyle tarihlere tabii böyle tarihler verilebilir. dokuz Mayıs'ta oydu buydu. Onlar yapılabilir. Tamam güzel ama yani sahada bu sonuçlanır mı? Bir de zaten Putin'in kendi açıklaması değil, Ukrayna almış o istihbarat.
Hayır. Tamam da şunu şunu merak ediyorum. Yani, bit, yani dokuz Mayıs'ta bitirmek istiyorum. Ne, neyi bitirecek dokuz Mayıs'ta?
Ama şöyle bu açıklamayı yapan Rus tarafı değil.
Ne olacak ki? Hayır, Ukrayna diyor ki evet, istihbaratı aldı.
Ukrayna böyle bir iddiası var. Doğru olabilir, yanlış olabilir. Mantıklı hocamın dediği gibi yani bunu böyle bir tarihe yani tekrar bir Nazilere karşı tırnak içinde onlar için söylüyorum. Yani doğruluğundan değil. Onlar öyle görüyorlar. Çünkü bu her iki taraf birbirini Nazilikle suçluyor. Nasıl bir şeyse o da anlaşılmaz. Her iki taraf birbirini Nazi olmakla suçluyor. O da ilginç bir durum. Ee, o tarihte yani yenin, yenerlerse karşı taraf ve onu bir anlaşma günü olsa böyle bir tören geçişi yapacaklar. İki tarihi birbirine bağlayacaklar ama Sahadaki gerçeklik, yani buna müsaade eder mi? Şimdi mesela on beş gün sonra da bu istedikleri hedeflere ulaşabilirler. Ne istiyorlarsa kafalarında. Odessa var mıdır, Kiev var mıdır? Bunu zaman içinde göreceğiz.
Hı hı.
Dedik ya Mariupol ve Harkov'dan çıkanlarla belki de ulaşamayabilirler. Yani bu bir plandır. dokuz Mayıs hedeflemişlerdir. Doğrudur. Belki doğru olabilir ama
Evet.
Yani iki ihtimal var diyoruz şu anda.
belki dokuz Nisan'da, şey, düzeltiyorum, dokuz Haziran'da belki aldı. Çünkü şöyle bakın, bundan sonraki tarihler şöyle bir sıkıntı var. Yavaş yavaş topraktaki e, yani şehirlerde çok etkilemez ama e, topraktaki kar bölümleri iyice eridiği için yollar dışında şu an bile zorlandıklarından dolayı bundan sonraki tarihte Haziran'ın sonuna kadar zorlanırlar.
Evet.
Dolayısıyla şehir muharebeni etkilemez bu. Hatta hızlandırabilir bile.
Ama kırsaldaki tankların ve zırhlı birliklerin ilerlemesi sıkıntı yaratır.
Çünkü evet, dolayısıyla yollara tabi, artık bundan sonra iyice yollara tabi olacaklar. Ee, böyle bir sonuç olabilir. O yüzden bence bu, bu açıklamalara ben başından beri şunu söylüyorum. Her iki tarafın açıklamalarına inanmamak lazım. Yani ne Rusların ne Ukraynalıların açıklamalarını doğru olarak kabul etmemiz lazım.
Tamam ama bir açıklamasının bir nedeni olmalı en azından. Yani bu böyle bir açıklama yapıyorsa
Bu hocam açıkladı. Yani bunun tamamen tarihsel olarak hani böyle bir tarihte işte tekrar zafer.
Zafer geçti yapacaklar.
Çünkü çünkü şöyle psikolojik harekatta her iki taraf birbirini Nazi olmakla suçluyor.
evet.
Özellikle Ruslar daha çok suçluyor öbür tarafı.
Evet.
Bunun şunu diyorlar. Diyorlar ki siz İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerle beraber hareket ettiniz ve bütün bastıkları Kırım'daki falan, geçmiş Kırım'daki savaşta da öyle. E, Nazilere karşı işte bunlar Nazileri yeniyormuş gibi geçmişte de yenmiştik falan gibi böyle pankartlar var. Söylem analizleri var. Hep bunun üzerine, Nazi üzerine kurulmuş. Dolayısıyla eğer dokuz Mayıs'a kadar zafer kendi açıdan tırnak içinde sağlarlarsa bu diyecekler ki bak tarih tekerrürden ibaretti.
Evet.
Daha önce de yenmiştik Nazileri, şimdi de yenmiş diyecekler. Dolayısıyla böyle bir şey var. Doğru. Yani kendi açılarından.
Evet.
Ama ben sahanın gerçekliğiyle bunun örtüşemeyebileceğini, yani şöyle, şimdi zaman vermek başından beri ben hiçbir zaman televizyonlarda üç günde biter, üç ayda biter demedim.
Çok ört.
Çünkü net şudur. Bir, ağırlık merkezi. Yani neresi ağırlık merkezi?
Evet.
Mesela Odessa mı Kiev mi? Bu daha, henüz daha Mariupol ve Harkov'dan sonra. Bu bir. İki, savunanın ve taarruzun azim ve kararı. Yani şimdi savunan mı, taarruz eden birisi pes edecek bir yerde.
Hı hı.
Bunların için tarih vermek, yani dokuz Mayıs. Ne? Yani bir simgesel tarih olabilir, doğru, ama bunun gerçekleşmesinin illa bir zaman sınanması bizi e, yanlışa götürebilir.
Yanıltabilir. Peki. Furkan Hocam siz ne dersiniz?
Yanlış yorum olabilir.
Yani şu, hayır, şu anlamda soruyorum.
Bunda
İşte Özgür Hocam da söyledi. E, tamam yani sahadaki e, gerçeklikler kabul etmez ama yani Rusya'nın böyle bir tahdit kurum koyması yani sırf sembolik amaç mı olabilir yoksa yani daha fazla artık savaşacak takatimiz kalmadı. Yani yeter, daha fazla e, ekipman, insan mı kaybetmeyelim? <coughs> Yani ne olabilir bu böyle bir rakam vermesinin?
Tabii savaşlar artık siyaseten kazanılıyor. Yani sizin sahada kazanmış olduğunuz zafer tam anlamıyla zafer anlamına gelmiyor. Bunu diplomatik masada, diplomasi masasında taçlandırmanız lazım.
Evet.
Şimdi hocalarımın dediğine tabii ek olarak yeni bir Yalta masası kurulabilir mesela.
Şimdi burada ben özellikle bu e, hep diyoruz ya yeni bir soğuk savaş mı diye. Aslında düşük yoğunluklu bir soğuk savaşın içinde olduğumuzu düşünüyorum bugünkü açıklamalardan da sonra.
Hı hı.
E, ve o tarihten sonra eğer dokuz Mayıs bir psikolojik tarihse yaza doğru girdiğimiz vakitte bence küresel ekonomik sistem olarak da iki kutuplu bir dünyaya doğru evrilebiliriz. Yani bu kendi milli para birimleri üzerinden ticaretin ortaya çıkmış olması ki zaten biz bunu yıllar evvel de söylemiştik. Yani dolarizasyonu artık son verilsin.
Evet.
Ve dolarizasyon nasıl başladı? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra başladı. E şimdi artık görüyoruz ki dünyada biraz böyle nasıl diyeyim size e, her tarafın cephe haline gelebileceği bir hiperkompleks sisteme doğru da gidiyoruz. Yani tek kutuplu, çift kutuplu veya işte kaç kutuplu dünya olduğunu göremeyeceğimiz en ufak ülkenin bile sisteme entegre olabileceği bir düzene doğru da gideceğiz.
Evet.
E, bence bunun psikolojik bir yönü vardı. Hocam da ifade etmiş olduğu tarihi yönden. Ama bence dokuz Mayıs'tan sonra bir Yalta ve belki de Putin'le Zelenski'nin bir masaya oturabileceği bir tarih olarak da verilmiş olabilir.
Peki. Ya
Yani şöyle iki ihtimal çıkıyor karşımıza.
Sadece Zelenski'nin, çok çok özür diliyorum. Zelenski'nin, ben bu inisiyatif, Sayın Zelenski inisiyatifte kendisinin olduğunu düşünmüyorum. Tabii uluslararası ilişkiler açısından dediği doğru hocamın. Yani yanlış bir şey söylemiyor çünkü sonuçta bir seçilmiş e, ülkenin temsilcisi yani onunla ilgili bir sıkıntı yok. Sizin dediğiniz yanlış diye söylemiyorum ama benim şahsi yorumum bu inisiyatif Sayın Zelenski'ye değil. Yani bu inisiyatif, ben öyle düşünüyorum.
kim kimle? Amerika mı? Yani Rusya'nın dediği gibi mi yani?
Yani oradan e, bir talimat veya küresel değişik güçlerden bir talimat gelmesi lazım. Ondan dolayı çünkü normalde şunu diyor, diyor ki bazı diyor kasabalarımız şeyden, şeyden haritadan silindi diyor. Ama diyor zafer kazanacağız diyor. Yani şimdi e, ne zaman mesela Kırım ve Donetsk'i konuşabiliriz diyor. O zaman mesela şimdi çok gelecekte bakın bunun arkasından bu savaşı konuşuyoruz ama arkasından çok daha farklı şeyler konuşacağız. Yani Ukrayna halkı sormayacak peki eğer Ruslar başarılı olursa bu savaşta, yani alırlarsa istedikleri bölgeyi.
Hı hı. Biz bu savaşa neden girdik?
Ya bu savaşa biz niye girdik? Madem buraları kaybedecektik diye. Şimdi şu anda bir destek var ülkesini savunduğu için insanlar. Ama yani bugün sorgulanma zamanı geldiği zaman yani bu savaşa biz niye girdik? Bu kadar insanı niye kaybettik? Bu kadar şehrimiz niye tarumar oldu diye sormazlar mı kendisi? O yüzden zaten diyor ki referandum diyor, bir şeyler diyor falan filan.
Evet.
Yani biraz e, ileriki dönemlerde bence bu yani savaşı konuş biraz daha hızlanabilir savaşla ilgili bu hani dokuz Mayıs eğer olursa.
Hı hı.
Ama daha çok savaştan sonra bu masada e, çok konuşacağız.
Siyaseti konuşuyor olacağız.
Yani bunun çok sonuçları olacak.
Peki.
Çok farklı sonuçları olacak.
Peki hocam. Ee, şu nükleer silah meselesine girelim hocam hızlı bir şekilde.
Şunu bir, bir iki dakika ben de araya girdim ama çıkamadık aradan.
Vaktimiz. Tabii lütfen buyurun. Lütfen.
Şimdi e, iki ihtimal var gibi gözüküyor burada. Bu tarih zikrediliyse tarih ve gün veriliyor. Tam olarak gün veriliyor.
Hı hı.
Bu tabii propaganda mimarları ya da bilgi harekatı yapan kurmaylar, Ukrayna cephesinden bahsediyoruz. Bir şeyler mutlaka çıkartmışlardır, almışlardır bir bilgi ya da bunu üretmişlerdir. İki senaryo var. Bir tanesi e, hocalarımın dediği gibi bir masa kurulur. O masada diplomatik görüşmeler olur. Her iki tarafta tavizler vererek sonuç bağlanır. Mevsimsel koşullar vesaire de vardır elbette etken olarak. Ya da dehşet senaryosu vardır. O tarihe kadar Rusya tüm imkanlarını kullanarak politik ve askeri hedeflerini çok yıkıcı bir şekilde alabilir.
Bu da ikinci senaryo.
Evet.
E, o da olabilir, o da olabilir ama şu tarihle şu anda yapabileceğimiz bir e, değerlendirme çok fazla yok aslında.
Peki. Şimdi vaktimiz de biraz daralıyor.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ben çok kısa Türkiye'nin katkılarını bir özetleyeyim.
Tabii.
Detaya girmeyeceğim. Sadece söyleyeyim ki Türkiye'nin bu tablodaki önemini anlamak için söylüyorum ben bunu. Harekatlara olan destek yıllardır kuruluşundan bugüne yetmiş yıldır Türkiye üyedir biliyorsunuz.
Hı hı.
Balkanlarda çok ciddi bir katkısı vardır. Ee, diğer konu bakın Afganistan'da yıllardır harekat başladığından beri çok önemli katkıları vardır.
Hocam arkadaşlarımız inanılmaz hazır. Görüyorsunuz. Ne anlatıyorsunuz hemen ekranlara taşıyor.
Evet, aklımdan geçen tam bu tabloydu. Çok güzel, süper.
Evet.
Ve dolayısıyla Afganistan'daki tamam kapandı şu anda konu ama hala Türkiye hala gündemde o bölgede ve Kabil'in havalimanının koruması konusunda mutabakat arayışları içerisinde. Ya diğer taraftan bakıyorsunuz Suriye bölgesinde orada ne vardı? Kararlılık harekatı vardı ve doğal kararlılık harekatı vardı ve burada Türkiye DAEŞ'le mücadelede koalisyon güçlerine müthiş katkılarda bulundu.
Evet.
Hem kapılarını açtı, hava sahasını açtı, İncirlik açıldı, AVAX kullanıldı biliyorsunuz. Artı İskenderun Körfezi kullanıldı. İkmal için, lojistik destek sağlamak için kullanılan bir merkezdi İncirlik'in yanında.
Hı hı.
E, hava sahasının, daha doğrusu balistik e, şemsiyenin e, kurulması için ya da yapılması için burada şu an geçmiyor ama bir bölgemizde bizim radar, NATO radarları var, radarı var ve çok önemli bir şemsiye görevi görüyor. Diğer taraftan e, Irak'ta NATO Irak misyonuna katkı sağladık. Şu anda söndürüldü gerçi ama yine de bir katkı bölgede.
Evet.
Bunun dışında yine aynı şekilde Somali'de, Libya'da ve diğer bölgelerde B M çatısı altında ve NATO çatısı altında uluslararası güvenlik mimarisine mükemmel katkılar, inanılmaz katkılar sağlamıştır Türkiye.
Hı hı.
Hem ordu yapısının güçlülüğü ve kararlılığı, insancıllığı ve askeri gereklilik konularına çok hassas bir şekilde de değindiği için bu da böyle. Terörizmle mücadele konusunda aslında Avrupa'nın güvenliği, daha doğrusu Türkiye'nin güvenliği hem NATO'nun güvenliği demek hem A B'nin güvenliği demek.
Evet.
Bunu iki kurum da anladı ve biliyor. Terörizmle mücadele konusunda yaptıkları Suriye'deki üç tane harekat İdlib dahil e, mükemmel bir şekilde aslında Avrupa güvenlik mimarisine katkı sağlamış durumda. Detaylara girmeye gerek yok. Bu katkı hem personel hem bütçe hem bölge halklarıyla kurmuş olduğu ilişkiler ve diyalog bunu sağladı.
Evet.
İki numarada soft power var. Yani yumuşak gücü var bir de Türkiye'nin sert gücü yanında. İşte Kızılay'la, diğer kurum ve kuruluşlarıyla gittikleri harekat bölgesindeki insani yardımı da koordine etti ve tabii tarihsel, kültürel, dini, etnik bağlarımız var.
Tarihsel bağlarımızla.
O bölgelerde, harekat bölgelerinde çok müthiş bir soft power, yumuşak güç kullanma yeteneği var Türkiye'nin, o açıdan söylemek istiyorum.
Evet. Peki hocam. Çok da buyurun isterseniz.